Güldür Güldür Show adlı eğlence programında Mustafa karakteriyle hafızalara kazınan Özgür Aydın'ın hayatı merak edildi. 2 sene önce nikah masasına oturan oyuncunun özellikle eşi merak konusu oldu. Ünlü oyuncunun eşini görenler ise hayran kaldı. Aydın'ın sosyal medyada eşiyle yaptığı romantik paylaşımlar hayran bıraktı. Ünlü oyuncunun eşi için "Yenge çok güzel, çok yakışıyorsunuz" yorumları yapıldı. İşte Özgür Aydın'ın kameralardan uzak tuttuğu biricik eşi. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kadrosunda Ali Sunal, Alper Kul, Aziz Aslan, Onur Atilla gibi isimlerin yer aldığı Güldür Güldür Show adlı eğlence programında Mustafa karakterini canlandıran Özgür Aydın'ın hayatı merak edilip araştırılmaya başlandı. 2 yıl önce sessiz sedasız nikah masasına oturan ünlü oyuncunun özellikle aşk hayatı merak konusu olarak Özgür Aydın'ın eşi kim sorusunun yanıtı aratıldı. Ünlü oyuncunun eşini görenler ise hayran kaldı. Aydın'ın sosyal medyada eşiyle yaptığı romantik paylaşımlar hayran bıraktı. Ünlü oyuncunun eşi için "Yenge çok güzel, çok yakışıyorsunuz" yorumları yapıldı. Son olarak videomuzu izlediğiniz ve bize destek verdiğiniz için teşekkür ederiz. Bir YouTube kanalı olarak sizlere magazin, gündem, siyaset gibi çeşitli ve kaliteli içerikler sunmayı amaçlıyoruz. İçeriklerimizle sizlere eğlenceli anlar yaşatmak istiyoruz. Kanalımıza abone olarak her yeni videoyu ilk siz izleyebilir ve en güncel içeriklere erişebilirsiniz. Abonelerimiz bize büyük bir ilham kaynağı oluyor ve her yeni abone bu topluluğun daha da büyümesine ve daha kaliteli içerikler üretmemize yardımcı oluyor. Ayrıca abone olduğunuzda yeni videolarımız hakkında bildirim alarak hiçbir içeriğimizi kaçırmazsınız. Abone olmak tamamen ücretsizdir ve sadece bir tıklama ile bizimle birlikte olabilirsiniz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız ve desteklemek isterseniz bu küçük adım büyük bir fark yaratabilir. Topluluğumuzun bir parçası olarak sizinle etkileşimde bulunmak ve önerilerinizi dinlemek de bizim için çok önemli. Yorumlarınızı ve geri bildirimlerinizi bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Kanalımıza abone olmanın yanı sıra videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bu şekilde sadece bize destek vermekle kalmaz, aynı zamanda ilginç ve faydalı içeriklere ulaşmanın keyfini çıkarırsınız. Şimdiden kanalımıza gösterdiğiniz ilgi ve destek için teşekkür ederiz. Her gün sizin için daha iyi içerikler üretmek için buradayız ve sizi aramızda görmekten büyük mutluluk duyuyoruz.